Ceyhan Belediye Başkanı Hülya Erdem sayesinde ilçe halkı altı bin kişilik aşevi ve yedi yüz elli kişilik taziye evine kavuşuyor.
Tabii ki.
Şeklinde kullanabilelim yani.
Toplanma merkezi gibi de kullanabilir.
Yani
Ceyhan Belediye Başkanı Hülya Erdem, Ceyhanlıların tamamının faydalanacağı altı bin kişilik yemek kapasitesi ve yedi yüz elli kişilik taziye alanı için kolları sıvadı. Ceyhan ilçe merkezinde iki dönüm arazi üzerine kurulan aşevi ve taziye evi tesisinin inşaatına başlandı.
alanlar olsun. Bir deprem olduğunda yine buralar
Ceyhan'da ilkleri ve enleri gerçekleştirme anlayışıyla hareket eden, toplumun tüm kesimlerini kucaklayacak projelere imza atmaya devam eden başka ekonomik ve sosyal yaşamın oldukça zorlaştığı bugünlerde Ceyhanlı hemşehrilerimiz için büyük önem taşıyor. Maalesef milletimizin birinci gündemi ekonomi ve zamlar, gıda enflasyonu inanılmaz boyutlara ulaştı. Dar gelirli ihtiyaç sahibi insanlarımız için yaşam her geçen gün daha da zorlaşıyor. Bu zor günleri hep birlikte kararlılıkla, inançla ve umutla aşacağımıza inanıyorum diye konuştu. Ceyhanlıların her zaman yanında yer almaktan onur duyduğunu vurgulayan Çukurova'nın tek, Ceyhan'ın ilk ve tek kadın belediye başkanı Hülya Erdem, Ceyhan'ımız kısa süre sonra hem aşevi hem de taziye evine kavuşacak. Vatandaşlarımızın iyi gününde de kötü günlerinde de yanlarında, yakınında olacağız. Her türlü desteğimizi esirgemekten geri durmayacağız dedi.
İnşallah.